Merhaba arkadaşlar. Kanalımızın değerli izleyicileri. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizlere özel olarak topladığımız kareleri her geçen gün yeniden sizler için sunmaktayım arkadaşlar. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.